Cengiz Han adını duymuşsunuzdur eminim. Ama vatanı Moğolistan'ın sonsuz mavi gökyüzü ve el değmemiş doğası olan bir ülke olduğunu biliyor muydunuz? Haydi hızlı bir gezi yapalım. Rusya ve Çin arasında yer alan Moğolistan çok büyük, Fransa'nın yaklaşık 3 katı büyüklüğünde. Başkenti Ulan Batur, enerjiyle dolu ama çoğu Moğol hala göçebe hayatı yaşıyor. Uçsuz bucaksız bozkırda atları, yakları ve hatta develeri otlatarak. Moğol İmparatorluğu'nun kalbi olarak bilinen Moğolistan bir zamanlar efsanevi Cengiz Han tarafından yönetiliyordu. 1990'a hızlıca gelelim ve Moğolistan demokratik bir cumhuriyet oldu. Eski gelenekleri modern bir dokunuşla harmanlayarak. Budist manastırları, boğaz şarkıları ve ünlü Naadam Festivali'nde vahşi güreş maçları bulacaksınız. Buradaki manzaralar dudak uçuklatıcı, sonsuz çayırlar, engebeli dağlar ve insandan çok koyun var. Yani açık gökyüzü ve macera arıyorsanız ve göçebe kültüre derinlemesine dalmak istiyorsanız, Moğolistan sizi çağırıyor. Cevap vermeye hazır mısınız?